Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kumsaati Hanem'den sevgiler. iki bin yirmi dört yılı içerisinde sizlere ahşap evleri, taşınabilir ahşap evleri, tiny house'ları, prefabrik evleri gösterdik. Burayla ilgili maliyetleri sizlere anlatmaya çalıştık. Şimdi iki bin yirmi beş yılı içerisine girdik. iki bin yirmi beş yılı içerisinde yine ahşap evleri, taşınabilir ahşap evleri, tiny house'ları, prefabrik evleri ve betonarme evleri göstermeye devam edeceğiz. Şu anda Mersin'deyiz. Mersin'de taşınabilir ahşap evleri gezeceğiz sizler için. Burası Daloğlu Metal, e, Daloğlu Prefabrik Ahşap Yapı. Şimdi buraya geldik. Biz buraya rica ettik. İçeri girip bakabilir miyiz diye. Burası üretim yeri. Şu anda onu sizlere belirteyim. Dolayısıyla etraf dağınık olabilir. Biz sadece buraları sizlere göstermek istedik. Şimdi sözü fazla uzatmadan içeri geçelim, bir bakalım e, taşınabilir ahşap evler burada nasılmış. Hadi bakalım, hadi içeri geçelim. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. Daloğlu Prefabrik Ahşap Yapı'dayız. Abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz abi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol abi. İsim, isim neydi abi sizin?
Hoş geldiniz öncelikle. Cemil.
Cemil abi, firma sahibi siz misiniz aynı zamanda?
Evet.
Hem çalışıyorsunuz değil mi?
Hem çalışıyorum hem de firmanın sahibiyim.
Evet abi. Abi şimdi teşekkür ederiz öncelikle. Buraya geldik. E, spontane geldik. Baktık.
Hoş geldin.
İnternetten e, geldik, rica ettik. Sağ olun. Şimdi abi bitmiş bir tane evimiz var değil mi?
Evet, elli altı metre.
elli altı metrekare. Burası değil mi abi o?
Evet.
Şimdi burayı bir anlatır mısınız?
Sarı ve antrasit boyalı.
Bir... Evet abi, bir anlatır mısınız? Bir gezelim mi? Nasıl?
Alt kat yirmi sekiz metre. Salon, mutfak, tuvalet, banyosu, her şeyi monoblok olarak hazır. Üst katta yatak odası ve bir tane veranda. Önden görünüşü üçgen ama şu anda bir yapı kurduğumuz için burada bu üçgeni tam net göremiyoruz.
Üçgen duruyor değil mi bu?
Şurası tabii üçgen.
Ha, evet.
Mutfağın üstü üçgen. İçinde mutfak dolabı var, klozeti var, Hilton lavabosu var, duş kabin camı var, duşu var. Yani bütün tesisatları, elektrik, su hepsi hazır.
Yani biz sipariş ediyoruz, sizinle görüşüyoruz. Siz Türkiye'nin her yerine gönderiyorsunuz.
Aynen. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine. Lobet diye bir aracımız var.
Hı hı.
Biz bunlarda dört elliyi geçemiyoruz.
E, malum bu üst geçit yükseklikleri dört yüz seksen olduğu için dört elli standardında yapıyoruz.
Evet.
Bu dört elliyi de bölüyoruz işte ikiye.
Evet.
Dubleks şeklinde yapıyoruz. Yani tek katlı siparişler gelirse tek katlı da yapıyoruz. Mesela bu ev L gibi üst katı farklı, alt katı farklı. Altı dörde yedi, üstü üçe yedi.
Peki bunlar kişilerin isteğine göre mi değişiyor?
Tabii müşterinin talebi doğrultusunda yapıyoruz zaten.
Yani istediğiniz gibi oluyor. Müşteri ben.
Geliyor, projelendiriyoruz burada. Ölçülendiriyoruz, projelendiriyoruz, fiyatlandırıyoruz. Ondan sonra müşterimize sunuyoruz.
Evet. Abi peki şimdi burada mesela şöyle soru soruyorlar hep.
Evet.
Ee, yani fiyatı biraz sonra soracağım size.
Evet.
Ee, o konuda sır değil. Gelmeden ko, tabii konuşmadan önce bu videoyu Aralık'ta izlerlerse arkadaşlarım yani neler olur bilmiyoruz.
Sır, devlet sırrı değil tabii ki söyleyeceğiz. Güncel fiyat neyse o. Ya Türkiye'de şartlar her dakika değişiyor. Bugün aldığın malzemeyi yarın alamıyorsun.
Evet. Ona göre de fiyatlar artıyor, değişiyor.
E tabii ki fiyatta değişiklikler gösteriyor.
Şimdi mesela ben Van'dan aradım sizi. Dedim ki Van'a şöyle şöyle bir ev istiyorum.
Evet.
Sizle görüştük. Nakliye dahil mi olacak biraz sonra vereceğiniz fiyat?
Bizim teslimatlarımız fabrika teslimi.
Evet.
Nakliyesine karışmıyoruz. Fakat müşterimize o konuda yardımcı oluyoruz. Bizim lojistik çalıştığımız firmalar var.
Evet.
Lojistik firmalarıyla anlaşıyoruz. Müşterimize mikrofonumuzu açıyoruz. Müşteri de duyuyor zaten kaça pazarlık ettik, kaç liraya geldi. Veya lojistik firmasının e, bizim aracılığımızla müşterimiz birebir görüşüyor.
Evet.
Anlaşma sağlıyor. Bana kaç liraya gidiyorsa oradan bir tane vinç kiralıyor. Yerine indiriyor, bitiyor.
Yani kiralama, nakliye müşteriye ait oluyor. Burası burayı anlaş.
Ben burada yüklüyorum. Yükleme bana ait olmak üzere lobetin üstüne koyup teslim ediyorum.
Evet. Anladım. Tamam abi, biraz sonra fiyata geleceğim ama fiyata gelmeden önce evi merak ediyorum. Bir gezelim mi abi?
Tabii buyurun.
Şimdi burası neydi abi? Burası?
Burası salon.
Evet abi.
Fakat şu anda biz ofis olarak kullanıyoruz.
Olur. Abi ahşabın şu güzelliği çok güzel ya. Yani kokusu çok güzel.
Ahşabın dokusu, kokusu farklı.
Evet.
Burada şimdi e, müşteriye biraz daha uygun olsun diye P V C lambiri döşedik.
Evet şuraya. Evet.
Yani bizden müşteri ne isterse biz onu veriyoruz.
Evet.
Halbuki yani çok ekonomik de değil ama müşteri diyor yani ben ki diyor P V C olsun.
Hı hı.
Tamam P V C olsun. Ahşap isteyen de oluyor bunu. Ben diyor tamamen ahşap istiyorum diyor.
Her yeri ahşap olsun diyor.
E, kimisi de diyor ki ne böyle olsun. Mesela örnek antrasit olsun diyor mutfak dolabı. Antrasit takıyoruz. Beyaz diyor beyaz. Ahşap desenli diyor. Ahşap desenli takıyoruz.
Evet. Yani abi şimdi bunlar böyle inşaatla uzun süreli uğraşmak istemeyenler için bir birebir.
Kesinlikle minimal yaşam için birebir uygun, ekolojik bir yapı.
Evet, doğru.
Çelik kasa, içi dışı ahşap kaplama.
Evet. Peki abi yaz kış soğuk sıcak nasıl oluyor?
Soğuk sıcak yalıtım biz burada müşterinin talebi doğrultusunda. Biz köpük kullanıyoruz. İzocam kullananlar var. Taş yünü kullanan var.
Müşteri bize derse ki ben taş yünü istiyorum, taş yünü koyarız. Strafor isterse strafor koyarız. Poliüretan köpük derse poliüretan köpük de koyarız. Hiç bizim için fark etmez.
Ne istiyorsa müşteri o.
Müşteri müşteri ne talep ederse biz onu koyarız.
Evet, ona göre devam ediyor. Abi,
Yani müşterinin talebi doğrultusunda biz hareket ederiz.
evet. Şimdi abi burası bir yaşam alanı. E,
Evet, dörde yedi ölçülerinde gayet güzel, kullanışlı, geniş bir alanı var.
dörde yedi. dörde yedi bir yer. Evet. Buraya soba kurabilir miyim?
Buraya soba kurabilirsiniz.
Yani bir yanma olayı için söylüyorum.
Ahşap illaki yanar.
Yani mutlaka.
Yani bu kontrollü olması gerekir.
Evet. Ya ama mesela mutlaka.
Şimdi buraya baca kurduğumda ben bu soba borularının muhafazaları var.
Evet.
Hem üst hem alt.
Hı hı.
E zaten şimdi e, buradan bir baca açtığım zaman bir tane boruyla bunu dışarıya verebilirim.
Evet, doğru.
Şimdi bunun izolasyon malzemesi var. Yani ısıyı geçirmeyen soba kurulduğu zaman. Onları kullandığı zaman, yani gerekli önlemleri aldığı zaman istediği gibi burada yakabilir.
Yapabilir. Evet. Peki abi şimdi burayı koyduk. Burası ger- gerçekten güzel. Dediğiniz gibi minimal yaşam alanı için gerçekten güzel bir yer.
Evet.
Mutfağı buraya kurduk. Burayı müşterinin istediği gibi yapıyorsun.
Mutfağı, evet.
Standart mı abi bu?
Bu yapılarda standart olarak yüz elli beş santimlik mutfak dolabı koyuyoruz. Alt üst dolap. Biz bunu konteynerin de içine koyuyoruz. İşte tiny house'un da içine koyuyoruz. Ha, müşteri gelir, örnek veriyorum, şu tarafa koy derse iki metrelik mutfak istiyorum. İşte dediğim gibi müşterinin talebi doğrultusunda projelendirip fiyatlandırma yapıyoruz. Ama standart fiyatımız belli.
Nedir abi fiyat?
Standart fiyatımız şu anda güncel fiyatımız on iki bin beş yüz lira metrekare.
Ne?
Metrekareyle çalışıyoruz. yüz metre de isteyebilir.
Evet.
Biz bunu burada yüz metreyi birleştirip veriyoruz. Ha, o nasıl olur? yüz metre örnek veriyorum ben sana. elli elli yaptığımız zaman biz de arkasından gideceğiz bunun. Orada biz birleşimini yapıyoruz. Nereye kurulacaksa.
Ha, gidiyorsunuz yanında.
E tabi.
Anladım.
E şimdi bu adam kendi kuramaz bunu.
Doğru.
Müşteri nasıl kursun?
Doğru.
Doğal olarak biz yanında gideceğiz ki bunu kuralım.
Doğru doğru.
Ha, bu da bizim bir iki günümüze mal oluyor. E, tabii o anlaşma, sözleşme dahilinde onlar hepsi hesaplanıyor.
Anlaşıyorsunuz ekstradan. Tabii neyse.
Tabii.
Şimdi abi buraya mutfağını koyduk.
Evet.
Buraya
Burada tuvaleti var. Hilton lavabosu var. Klozeti var. Duşu var içinde. Ha, monoblok her şeyi hazır içinde bunun. Tamamen bitmiş. Elektrik tesisatı çekilmiş, su tesisatı çekilmiş.
yaşama hazır.
Yaşama hazır. Sadece dışarıdan bunun bağlantıları yapıldığı zaman isterse dağın başına götürsün. Bir güneş enerjisi paneliyle bunun tüm ihtiyaçlarını karşılayabilir.
Doğru. Üst kata bakalım mı?
Buyurun.
Şimdi çok üçgen yapılar görsel olarak çok güzel. Fakat kullanım olarak güzel değil. Şimdi bakın burası bir üçgen yapı. Ben dik duruyorum. Şurada aşağı yukarı bir metrelik ölü bir alan var. Bu alanı kullanamıyorsun. Şöyle gelelim. Burası dik bir alan. Bak ben ikinci katın içinde çok rahat dolaşabiliyorum her alanında. Kafam değmeden rahat dolanabiliyorum. Mesela tiny house yapılarda böyle bir şansın yok.
Üçgen o.
Yatak odası buraya kadar. Anca böyle girebiliyorsun.
Doğru.
Şu bu üçgen yapılarda da işte kullanım alanı çok dar. Metrekare olarak belki biraz daha uygun fiyatlara yapılabiliyor üçgen yapılar. Çünkü açıları tek.
Ya müşteri bunu özellikle mi istedi?
Tabii bu sipariş üzerine yapıldı bu ev.
Görsel olarak çok güzel.
Evet.
Ama kullanım anlamı.
Ya şu sarıları özellikle istedi.
Evet.
Sarı boyalı. Özellikle sarı istedi.
Ahşap eşittir. Burası da var.
Burada bir verandamız var. İki buçuk metreye dört metre. Ahşap çatımız yine.
Evet.
Üstü şıngıl. Abi müşterimiz derse ki sac istiyorum. Karlı bölgelere göre de değişiyor. Biz onu da soruyoruz.
Peki şişme falan oluyor mu?
Şişme olmaz ahşapta.
Olmaz değil mi? Peki bakımı abi?
Kesinlikle olmaz. Şimdi bu ahşap fırınlanmış. yüzde yediye kadar nem oranı alınmış.
Öyle mi?
Bunda gerneşme olmaz. Çünkü fırınlı ahşap. Ama fırınlanmamış lambirlerde bunu işlediği zaman gerneşme olur. Ee, şu şekil giden lambiri birden göbek verir, böyle patlama yapar. Şişer ortadan.
Peki abi bunu mesela gönderdiniz Kars'a ya da işte Muğla'ya.
Evet. Türkiye'nin her yerine gidebilir.
Garantisi var mı koyana kadar?
Ya şimdi yolda bir durum olursa eğer tırcı, şimdi çok müşteri her şey paraya bakıyor.
Evet.
Parasal durum. Ha, bu sigortalı gidebilir. Yolda herhangi bir şey olduğu zaman sigorta bunu karşılar. Ama dediğim gibi biz ürünlerimizi fabrika teslimi yapıyoruz.
Anladım. Ya şey
O bağlamda bir kaza olduğu zaman bizi kapsamıyor.
yok mesela koydun çatı aktı. Onu diyorum.
Ha, çatı aktı tabii bizim sorumluluğumuzda.
Ha, onu söylüyorum.
Bizim sorumluluğumuzda.
Tamam. Abi iletişim numarası verir misin sana zahmet? Sana nasıl ulaşacaklar? Onu da şey yapalım.
sıfır beş yüz otuz iki altı yüz on bir elli altı yirmi dört telefon numaramız.
Evet. Dal, Daloğlu değil mi abi?
Daloğlu Prefabrik Ahşap Yapı.
Mersin.
Instagram sayfamız da bu şekilde. Facebook sayfamız da Daloğlu Prefabrik Ahşap Yapı.
Size direkt ulaşabilirler.
Mersin'de baş, yani Türkiye'nin hiçbir yerinde şubemiz yok.
Evet, sadece.
Sadece Mersin Yenişehir'deyiz biz.
Evet abi. Ee, abi şimdi burası e, toplam elli dört metrekare mi?
elli altı.
elli altı. Yani kaç
yirmi sekiz artı yirmi sekiz.
kaç para veriyorum ben buna?
Bu evin güncel fiyatı aşağı yukarı yedi yüz bin lira.
Ama biz e, bu evi on bin liradan yapmıştık müşterimize.
Evet, o zaman.
beş yüz altmış bin lira. beş yüz altmış bin liraya hazır bir yapının içine giriyorsun.
Evet.
Elektrik tesisatın çekili, su tesisatın çekili, tuvaletin içinde, klozetin içinde, mutfak dolabın hazır. Ne sıvayla uğraşıyorsun, ne boyayla uğraşıyorsun. Minimal yaşamda en mükemmel yapı. Şimdi bu önceden yapılmış bir yapı olduğu için biz onu güncel fiyattan vermiyoruz. Yani güncel fiyattan versem bu ev yedi yüz bin lira. Müşterinin talebi doğrultusunda fiyatlandırma yapıyoruz. Bu on iki bin beş yüz değil de bu on beşe de çıkabilir.
Doğru. Doğru.
Müşteri lüks şeyler benden talep edebilir.
Evet.
Armatür, bir armatür beş liraya da var, bin liraya da var.
Doğru.
Müşterinin talebi doğrultusunda biz fiyatlandırma çıkartıyoruz. Ama standart yapı istiyorum derse bu standart yapı on iki buçuk lira.
on iki buçuk lira. Anladım.
Bu evde geçen yıldan yaptığımız için şu an o yıl e, fiyatı on bin liradan yapıldı. beş yüz altmış bin lira.
Evet, müşteri hazır mı? Müşterisi var değil mi böyle?
Bu ev sahipli ama bir yıldır, bir yılda olmadı da altı yedi aydır sahibi biraz ekonomik sıkıntıları var.
Sahipli.
Ondan dolayı evi alamıyor.
Anladım.
Ha bize de söyledi, sat. Biz müşteri çıkarsa da bu evi satacağız.
beş yüz altmış bin lira.
beş yüz altmış bin liraya satacağız. Hazır hazır, her şey hazır.
Şunlar, prizler hazır.
Tabii tabii.
Kullanıma hazır.
Kullanımı hazır.
Hiçbir problem yok.
Yani ufak tefek e, eksikleri var. Mesela buranın lambasını bağlamamışım.
Tamam, onları halledersiniz.
Buranın halısı serilmemiş.
Evet.
Buraya yeşil halı sereceğiz. Onun dışında e, şu pencerenin pervazı var işte. Şu dışarıda. Şu sarı pervaz koyacağız. Pencerenin kenarı eksik. Başka bir şey yok yani. Böyle ufak tefek. Bunun rutuşları var. Demirin bazı yerleri mesela şöyle küçük şeyler var.
Ya,
Bu rutuşlar var. Başka da bir şey yok yani evde.
abi diğer şeylere bakalım mı? Bu, göstereceğimiz şeyler.
Tabii buyurun.
Burada da bir yapı var. Bu da henüz şu anda yapım aşamasında.
Bu şu anda yapım aşamasında kırk iki metre, dış cephesi sandviç panel, iç cephesi ahşap, iki katlı. Karşısı tuvaleti. Buradan L şeklinde işte merdiven çıkacak içinden. O henüz tamamlanmadı tabii.
Abi çok sıcak olur mu bunlar? Buralar şöyle, of aman kalamayacağım, yaşayamıyorum.
Yani şu yapı en kış, soğuk kış memleketlerine bile dayanıklı.
Dayanıklı değil mi?
E, tabii ki.
Sıcak.
E şimdi bugün Hatay olsun, ne bileyim Doğu'nun deprem bölgelerine hep sandviç panel gönderdiler. Dörtlük sandviç panel. Ama o kadar sıcak oluyor mu? Tek başına olmuyor.
Evet.
Yani şu sandviç panelin ısıyı fazla koruduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunun içi dışı saç.
Doğru.
Ha, bu bağlamda mesela bu ev Bozyazı'ya gidecek. Ee, bunun içine ayrıca biz ahşap döşeme yaptık. Yani şeyi almasın diye, dışarıdaki e, nemi, ondan sonra sıcağı, soğuğu yansıtmasın diye içine ahşap döşedik.
Nemi. Abi çok güzel. Şu bu bu da mı şey? Bu ne kadar şu karşıdaki?
Karşıdaki tekerlekli sekiz metre iki elli beş tiny house kırk metrekare.
Kaç metrekare? kırk metrekare.
kırk metre üst kat yatak odası, standart dışı bir tiny house bu.
Evet, ben de onu.
Yani tiny house'ların yüksekliği belirli bir şeyi geçemiyorsun. Bizim bu üç seksen falan.
Bu da on iki bin beş yüz lira değil mi metrekaresi?
Bu on iki bin beş yüz artı romork farkı var. Mesela şu altındaki romorku biz yüz otuz bin liraya getirtiyoruz.
yüz otuz bin.
Kırşehir'den geliyor bize.
Tabii çekip bunu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz değil mi?
Tabii bunu istediği yere götürebiliyor. İstediği arazinin içine koyabilir.
iki bin yirmi beş yılının Şubat ayındayız diyelim.
Evet.
Şubat ayı itibariyle on iki bin beş yüz güncel fiyat dediniz.
Güncel fiyat aynen.
Tabii müşteriyle oturursunuz, konuşursunuz. Kendileri...
İşte yapılacak evin detayına göre, yapılacak evin dekorasyonuna göre, yapılacak evin içindeki kullanacak malzemeye göre de fiyatlar değişiklik gösterebilir.
Evet.
Müşteri gelir der ki ben mesela bu çok budaklı bir ahşap, ben sıfır budak istiyorum derse, ya bu standart bir yapı. Birinci kalite yapı, fiyatlar değişir. Yükselir yani, değişkenlik gösterir.
Evet, doğru.
Yani on iki bin beş yüz dedik diye de her yapı on iki bin beş yüz liraya çıkmıyor.
Evet, standartı on iki bin beş yüz.
Standartı on iki bin beş yüz lira.
Anladım. Tamam, çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Ee, görüşmek üzere inşallah.
İnşallah görüşürüz.
Ee, sağ olun. Alacakları da hayırlı olsun. Şimdi elinize sağlık.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Sevgili dostlar, sizlere Mersin'de taşınabilir ahşap evleri gösterdik. Gerçekten güzel yapılar bunlar. Hazır yapılar. Böyle sürekli yaşamak için değil ama minimal yaşam alanında az önce e, ustamız da söyledi. E, yaşam şartlarını gayet güzel. Bence böyle işte yayla evinize, bağ evinize, dağ evinize neyse koyabileceğiniz, böyle birkaç aylığına gidip kalabileceğiniz yerler. Fiyatını da sizlere söyledik, anlattık. E, burayla irtibata geçebilirsiniz eğer böyle bir düşünceniz varsa. Sizlere evleri çekmeye devam edeceğiz. E, iki bin yirmi beş yılı içerisindeki maliyetleri de göstermeye devam edeceğiz. Ve inşallah ömrümüz olursa iki bin yirmi altı yirmi yedi diye devam edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Kumsaati Hanem'de kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.